Yine bu kıssada bize Yüce Allah safını belirle mesajını veriyor. Ben tarafsızım. Yok böyle bir şey. Çünkü bir taraf olan bertaraf olur. Müslüman tarafını belirleyecek. Ben bu işe karışmıyorum. Karışacaksın kardeşim. Gidişata seyirci kalmak yok. Yani bu camiler, bu imam hatipler, bu Kur'an kursları, bu ezan sedaları okunuyorsa bunlara vesile olan, sebep olan insanlarla beraber olacaksın. Onları seveceksin, onlara destek olacaksın. Aman aman beni karıştırma, böyle bir şey yok. Resulullah karışıyordu. O Mekke'de Resulullah gidişata karışıyordu. Hılful Fudul'ü, hatta peygamber olmadan önce gidişata seyirci kalmama adına, zulme seyirci kalmama adına o Erdemliler hareketini kurmuş, aktif bir üye olarak hak sahibi hakkını alıncaya kadar mücadelesine devam etmiştir. Onun için neme lazım olamaz Müslüman. Bana neci olamaz Müslüman. Gözü kapayarak ben gemisini kurtaran kaptan, kendimi kurtarayım da el alem ne olursa olsun, böyle bir şey yok. Onun için Müslüman tarafını belirlemeli, iyi olmalı, iyilerle beraber olmalıdır.